O. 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 Yürüdü. Kaçırdık. Aha patladı. <laughs> Oo, tek attı. Neyse. Tamam, bunu oynadık abicim. Ne olmuş Allah aşkına? Bunu oynadık ne olmuş ki? Arkadaşlar bunu oynadık ne olmuş? Ha, yani kupa eklendi ne olmuş? 13.395 kupa olmuş. İşte bu kadar. 81 rütbeyi bitiriyoruz arkadaşlar. 82 rütbeye giriyoruz yalnız. Çok iyi. Bu da çok iyi. Şimdi Piper'la bir tur daha atacağım. Şansında. Ay kafam çarptı. <laughs> Şakacıktan oldu. Ve sonrasında videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. 25, 26 hatta 26 dakika olacak. Hadi bakalım. A A yazmış. A Nina ne olmuş ki? <laughs> Şimdi Surge beni trollüyor abicim yine. Aynen siz yine troll peşindesiniz. Gel. Gel. Gel babacığım. Gel gel. Gel gel. Vallahi gel oğlum. Sıkıysa gel lan. Uzun mesafe hadi gel. He? Piper'dan korkuna değil mi? He. Ama adam beni iki öldü. Ya seni gebertesim geliyor. Vallahi gebertesim. Oğlum yeter lan. Ya yemin ederim ezik. Yemin ederim ki ezik abi. Bak. Bak. Bakıyorum bak. Buradan bakıyorum abicim. Daha adam yine emza almış değil mi? 200, 300 mü, 100 mü, 200 kupa adam emzdi. Gidiyor şeyin yanına, Surge'ün yanına yaklaşıyor. Oğlum Surge yakın, ay Surge uzun mesafeden daha çok vurur. Ay yakın mesafeden daha çok vurur. Anladın mı? Ems asıl Ems daha az vurur. Nita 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 bak. Gördün mü Nita Nita olduğunu? Barınlı Nita. Oğlum. Selam Emir. Selam. Ya yemin ederim Emir ya. Yemin yeter. Allah'ım ya. <laughs> Adamın 7 canı kaldı ölmedi. Emir Bura. Vay Emir Bura sen gebertesim geliyor ya. Emir Buraya yemin ederim. Yemin ederim senin de gebertesim geliyor ya. Hop hop hop. Tamam sen geber. Şimdi 26 dakikayı geçti bu video, anlamıyorum. Bu nasıl video ya? Oha. Çok iyi. Al onları.
Lan! 88 canla yendim arkadaşlar. İşte bu kadar. 9 daha. He ne olmuş artık? He ne olmuş? Ne olmuş? He, 9 daha eklenmiş ne olmuş? Allah aşkına. 9 daha eklenmiş ne olmuş? 13.402 kupa olmuş. 13.400 kupayı bile geçtim. 13.402 kupa aldık. 402 kupa aldık arkadaşlar. İşte bu kadar. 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 10 kere 100.000 kere 1 trilyon 100.000 trilyon, işte bu kadar. İşte bu kadar. 13.402 kupa olduk. Ve 13.500 kupada arkadaşlar 100 jeton gelecek. Acaba bunu kime versem? Siz karar verin. Edgar mı? Yoksa Spike mi? Ben kime vermeyi düşünüyorum biliyor musunuz? Spike abi. Bir Spike'yi maxlayalım, Edgar'a geçeriz. Tamam mı? Bir Edgar'a geçeriz sonra. <clears throat> Pardon arkadaşlar. <laughs> Bugün ne olmuş bana ya? Neyse. Şimdi bir dahakine ne yapacağız? Birazcık Surge kasacağız. Surge çok geride kaldı. Ya da Piper kasacağız. Piper 15 rütbe yapacağız. Sonra Surge'e geçecek arkadaşlar. Surge'e geçeceğim arkadaşlar. Şimdi şarjımız kalmış. Şarjımız kalmış 27. Aa, o zaman ben videoyu bitirir miyim? Evet, bitiririm arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Bütün her şeyi açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.